Ladies and gentlemen, Ambush, Tuzak. Aralık yirmi yedi, bin dokuz yüz kırk dört.
Pearson's gone to a dark place. I can feel myself getting dragged down with him.
Pearson hani zihninde artık karanlık bir yere gitti.
But I gotta stay sharp if I'm gonna make you proud, brother.
Ve onunla sürüklendiğimi, beni de buna çektiğini hissediyorum. Ama hani keskin şey kalmalıyım. Eğer kardeşim seni gururlandıracaksam, demek ki abisine yazıyor bunları. Hani kendimde keskin kalmalıyım. Metost hoş geldin. O herifin içinde bıçak mı var? Kolun içinde.
Wasser bitte.
Ha, su.
What's he want?
Wasser.
Vasa. Bitti.
Here.
Al.
God damn it, what are you doing, Zussman?
Lay off, Sergeant.
Ne yapıyorsun lan Zussman? Sakin ol çavuş.
What's that?
Neydi bu?
Huh? How's that, huh? How's that work for you?
Bu nasıl ha? Nasıl hoşuna gitti mi?
Much better.
Evet, çok daha iyi.
Sergeant? Hey, you stay out of this.
Senin bu çocuğu. Bu işin dışında kal.
Hey! Stop!
Dur. Ateş etme.
Nicht schießen! He's not worth it.
De- değmez Daniels.
Daniels! Dumb kraut.
Aptal Alman.
Why'd you run?
Niye kaçıyorsun? Bir şeyler saklıyor olmalı.
Must be hiding something. Son of a bitch was holding out on us.
Neymiş lan o?
Yeah.
Ver şunu bana.
The fuck's this say?
Ne diyor bu?
These are orders to plant explosives on the bridge in Remagen.
Remagen köprüsüne patlayıcı kurmakmış görevleri.
Ordnance is gonna be loaded onto trucks five miles north of here.
beş, buradan beş mil kuzeyde.
If I'm reading this right, it's the last bridge standing across the Rhine.
Eğer doğru okuyorsam Re- Ren üzerindeki ayakta kalan son köprü o.
Well, ain't that something, Fritz?
Bu arada Ren Nehri'ni Ren Nehri de güzeldir.
Enemy trucks with explosives will be coming through here soon. We can't let them get to the Rhine. Pearson's ordered us to block the road by bringing down these trees.
Where the hell is Pearson?
Hadi o zaman Pearson.
Probably in some hidey hole with the detonator and his whiskey.
Hani bu Gamescom'a gidiyoruz ya Köln'e. Ren Nehri geçiyor oradan da.
You know what else gets you drunk? Hypothermia.
Seni daha başka ne sarhoş gibi hissettirir biliyor musun?
Not if we keep moving. Stiles, you're in Pearson's team.
Hipotermi.
Just my luck.
Daniel, Zussman, come with me while I set the final charge.
Sen Pearson grubundasın. Stiles.
Then we ambush the trucks.
Daniels, Zussman. Hadi.
Will do.
Biz de bundayız. Mustafa Eren, yavrum Abbas. Gecenin üç yirmisi. Bir dolunayda gece gece Almanya topraklarından geldin Mustafa. Hoş geldin. Ya da Eren, Mustafa Eren. Alman nakliyesine tuzak kuracağız.
I got this. Go watch the road.
Bu iş bende. Sen düşman kamyonlarını izle.
Bar. Bar makineli mi? Makineli bu. O ne lan, sinyal mi veriyor?
There's our signal.
Aa, sinyal geldi.
Trucks are inbound.
Tırlar, şey, kamyonlar geliyor.
We've got Nazi transports on the road. Howard.
Howard. Yol, Naziler, Nazi transportu geliyor. Gel. Erdem. Boşluk, Kua ve Ketum Hoca'yla Worms yayını gelir mi nostaljime ait.
Hold.
Olabilir.
Wait until they're in position.
Şuraları bir halledelim.
Fritz sent their supplies.
Aha. Üf. Oha, bu çok iyiydi.
Go, go, go! Take those trucks!
Ah, görmedim onu ya. Özür dilerim. O hengamede uzaktılar ya, görmedim.
Go, go, go! Take those trucks!
Öl ulan. Kaç defa öl lan. Nasıl bir zırhımız var oğlum? Vallahi arda arda saydıracağım. Ölmeyebiliyorlar. Ne oluyor be? Kim sıkıyor bana? Oğlum sen öl. Siz... Bunlar bizden mi? Yok, bizden. Oğlum bu nasıl bir tepme lan? Bu nasıl bir tepme? Öldün değil Mi? Öl.
All clear, all clear.
We're gonna use this truck to infiltrate the enemy airbase and destroy the explosives.
Surprise.
Aiello, get it ready to move out.
Yes, sir.
Alo. Ulan ne tuzaktı ama ha.
Howard, take some men and clear the road.
Güzeldi.
Stiles, you're with me.
I'm driving.
Ben süreceğim diyor. Ne sür? Giriyor muyuz içeri?
Huh?
Şimdi biz Alman şeyiyle mi gireceğiz? Ka- Truck kamuflesiyle yani. Yok yok.
We'll be coming through the gates at oh three hundred. Find a high vantage to cover our assault so we can take out those last trucks.
sıfır üçte geçeceğiz kapılardan.
Keep it quiet and watch for patrols.
Avantajlı yüksek bir nokta bulun. Ve patrolları, devriyeleri izleyin.
Let's move.
Base is up ahead.
Susturucu var de. Oha, kaç x lan bu? Hıçkırttı. Kaç x'e hıçkırttı beni. Yüksek bir nokta nerede?
There's our two high points near the front gate. Must be a few ways to sneak in.
Tamam. İki noktaya ulaşacağız. Hava üstüne sızıyoruz. Görmüyorum ki lan bir şey. Ama iyi yönden bakarsak onlar da beni göremez. Mesela bura iyi bir yer bence.
Need to find a way into the base. All right, now we gotta find the vantage by the gate.
Hayda. Bir dakika, bu tır nereye gidiyor? Zusman. Zasman dur lan. Orada ışık var. Şu kamyon, kamyon geçsin, dur dur. Nope. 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 Burada da var iki tane. Burada dört tane. İçeride adam var mı? Sen benimsin. Susturuculu pistolidir. Sen de benimsin. Gitme gitme. Dur dur gitme gitme.
Look, there's the base command.
Kapı açılıyor mu? Yok. Opsiyonel bir görev verdi.
Hangisi lan Commander? Nereden? Opsiyonel görevi yaparken inşallah pat... La bizim adam mı?
Breaking cover! That should make our assault easier.
Yok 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 yok. <sighs> Direkt sıksaydım keşke ya. Çekil lan, tek atacağım.
That should make our assault easier.
Yani. Susturuculu pistolümüz var. Herifte de kask yok. Kask hayat kurtarır arkadaşlar. Özellikle trafikte. Sosyal mesajımı da vereyim.
We need to find a high vantage so we can help destroy those explosives.
Kaskınızı mutlaka giyin. Takın. İster trafikte olun, ister... <gasps> Oh. İster İkinci Dünya Savaşı'nda. Görmedi, görmedi. Yok bir şey, yok bir şey.
Keep it quiet.
Allah.
Wait for them to split up.
Allah. Biri bu. Diğeri bu. Gördü lan.
Breaking cover! Hurry up, we can find the radar building for Overwatch.
Gördüler. Çık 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 çık. Sessizlik buraya kadarmış.
Pearson, gate to our right, get ready!
Elimden geleni yaptım arkadaşlar.
Scout the area. Pearson's advancing to the truck!
Oha, karbon mu çektim? Evet. Uf, keklik gibi avlayacağız lan buradan. Oy oy oy.
They're moving up! Cover them!
Üçünün birden böğrünü deştim. Niye reload ettim lan ben? Heyecandan reload ettim.
We gotta stop that truck! Shoot the driver!
Dur, şoförü vur diyor, özür dilerim.
First aid kit here! Second floor on the balcony! I got it!
Balkon ikinci kat.
Support Pearson! First aid kit's ready! Pearson is pinned down! Help him get to the explosives!
Pearson'a yardım edin. Nerede görmüyorum ki?
Pearson's at the first truck!
Tır. Kamyon. Nerede kamyon?
They destroyed the lead truck!
Güzel.
Let's move to the next position! Follow me!
Takip edeyim. Ben yapamadım, adam yaptı.
Boys, up on the right. Pearson wants us to take that tower and provide overwatch.
Işığı mı vuracaktım? Aa, ben adam arıyorum. Neyse geçtim. Ulan sniper'la kaldık. Götünden vurdum. Ölmüyor. Bak bak öl. Çekil Zasmın. Ne yapayım ben? Sıkıştım.
I'm good.
İyi misin lan? Abi çok yanlış silahla kaldım ya. Alamadım da silah. Ne biçim uçtu kafa.
First aid kit ready when you are!
Ne oluyor lan? Ölüyorum. Nereden? Buradan. Ölmedim.
First aid kit ready when you are!
Pintipanda, Erdem, Tigerfish. My home away from my home. Sağ olun arkadaşlar.
Throw the grenade! Grenades and smokes over here!
Öl lan, öl lan. Okey, tamam.
First aid kit ready when you are.
Hey, Daniels, I have smokes and grenades.
Grenade out! Could use them now!
Bitti mi?
Got you covered.
Bitti mi her şey? Bitti değil mi? Mermi yok bunda.
I have a first aid kit!
Ha şu.
Let's get up there, Daniels! First aid kit here!
Ver ver. Allah razı olsun. Nereyi kolluyoruz? Tepeye çıkıyoruz. Bir medpack atsan da hayrına.
I have a first aid kit!
Zussman.
Here!
Biraz ben de sessiz, sakin oynamaya başladım. Gerçekten zorlanıyorum arkadaşlar. Hani saatten ya da yorgunluktan mı yoksa şeyden bilmiyorum.
Get on that forty-two!
Ama yani zor. İyi. Benim adamlar onlar. Neredeyse kendi adamlarım oluyor. Allah'tan ıskaladım. Vurmayı beceremedim.
Pearson's falling back.
Pearson geri çekiliyor. Devam mı lan? Sıkayım mı? Galiba kendimi kaybettim bir ara.
This is bad. Jewish P O Ws don't get off easy.
Bu, bu kötü.
Stay calm, it'll be okay.
Ya, Yahudi bu kadar çabuk pes etmez. Tamam, sakin ol. Sakin ol. İyi olacağız. Oh be. Ana Zussman gitti lan.
It was close. You okay?
İyi misin? Ucu ucuna yetiştik.
They captured Zussman.
Zussman'ı yakaladılar.
I'm sorry about your buddy, but we need to hit that last truck now.
Ya Buddy'nin için, kankan için üzgünüm ama o son kamyonu halletmemiz lazım.
No, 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 you're not going anywhere. Zussman was captured.
Yo yo hiçbir yere gitmiyorsun.
Hit the truck first.
Zussman yakalandı.
I can't leave him.
Önce görev. Onu bırakamam. Anam delirdi lan. Göreve itaatsizlik you motherfuckers. Deal with it.
Can't lose that truck.
Emre itaatsizlik. Pearson sen bile durduramazsın. Lan çekil. Yavrum Abbas.
Truck went right. Incoming!
Ben sıkamıyorum herhalde.
Truck's going right. Can't lose that truck.
Ne oldu lan? O silah ver. Şşt. Hayır o silah benim. O silah benim, kafana sıkacağım. Benim o silah. Hangi tuş? Hangi tuş spamlıyoruz? Oo. Dedim ama benim o silah. Gidiyor lan. Aa öldüm ben de. Onları da mı sıkacak? Eyvah. Kaç kaç kaç. Hadi görüşürüz.
You disobeyed a direct order.
Then I guess you better court-martial me.
Direkt bir emre itaatsizlik ettin. O zaman beni mahkemeye gönderirsin.
Desertion is a capital offense.
Hani kaçmak, askerden kaçmak büyük bir suçtur.
So maybe I should just do us all a favor and finish the job.
Belki hepimizi bir iyilik yapıp işi bitirebilirsin.
Sergeant!
Çavuşum.
It's over. You got no place in my platoon.
İşim bitti. Benim müfrezemde artık yerin yok senin.
Get him out of my face.
Gözüm görmesin şunu, çekil.
It's gonna be okay. We'll get you patched up.
Tamam, seni, seni toparlayacağız, iyileştireceğiz. Yapabileceğin her şeyi yaptın. Niye sıkmıyorsun? Yani ben gideceklerini düşünmedim. Hani sessizce yaklaşacağım ya, pistolle üç kişiye ne yapabilirim o mesafeden? Mantıken sıkmak saçmalık olurdu yaklaşmadan. Ama gittiler. on iki saat sonra.
Bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Die Juden separat.
Çalışacak adamlar arıyorum. Hani Yahudileri ayıklayacak, ayıracak.
They're after Jews.
Künyelerinizden kurtulun. Yahudilerin peşindeler.
Wer sind die Juden?
Bana Yahudilerin kim olduğunu göster.
Die Juden.
Yahudiler dedim.
Wer sind die Juden? Frag mich doch, du Nazi-Stück Scheiße.
Bana Yahud bana sor lan Nazi, Nazi boku.
Du sprichst Deutsch.
O Almanca konuşuyorsun. Mükemmel.
Welche sind die Juden?
Yahudiler nerede?
Dick.
Fuck you.
Zeig sie mir!
Göster bana.
We're Americans.
Biz Amerikalıyız. Nokta.
Verfrachtet sie alle auf den Zug!
Hepsini trene atın.
Wohin bringt ihr uns?
Nereye götürüyorsunuz bizi?
Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun!
Buraya çalışmaya gönderildin. E yapacağın işte o. Yalnız Alman şey...
It's been eight weeks since Zussman was captured. I'm trying not to lose hope.
Mart üç bin dokuz yüz kırk beş, kırk ikinci Saha Hastanesi. sekiz hafta sonrası. Ara sahneler inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Tam bir film. Dönem filmi.
Sir, tell me they found Zussman.
Efendim, Zussman'ı bulduklarını söylediler.
I wish I could, son.
Pearson didn't give a damn about him.
Keşke bulabilseydik evlat.
Just like his men at Kasserine.
Pearson'ın umurunda olmadı.
Kasserine?
Crest o şeydeki adamları gibi, Kaserine'deki.
Got it all wrong, Private.
Yo, sen her şeyi yanlış anlamışsın Er.
Pearson was ordered to retreat. Some of his men were trapped in the pass.
Pearson'a geri çekilmesi emredildi, emredildi ama adamlarının bazıları geride kaldı.
Couldn't bring himself to fall back without them.
Ve onları almadan geri çekilmeyi kabul etmedi.
But he ended up just losing more trying to save them.
Ama onları kurtarmaya çalışırken daha fazla adam kaybetti.
Never been the same.
Ve ondan sonra da bir daha eskisi gibi olmadı.
But you don't need to worry about Pearson.
Ama Pearson hakkında endişelenmene gerek yok.
You're headed stateside.
Sen kendi derdine yan.
Am I looking at a court-martial, sir? Wouldn't reflect too good on the army to punish the soldier Who accelerated the whole damn war effort.
Askeri mahkeme efendim, değil mi? Ya bu kadar efor sarf eden birini cezalandırmak asker için kötü olacaktır ama evet haklısınız.
That's right. The intelligence you found on that prisoner was critical in locating the last bridge across the Rhine.
O e, prisoner mahkum üzerinde bulduğum bilgi çok önemliydi.
Might even be a Bronze Star in your future.
Hatta geleceğinde bir bronz yıldız bile olabilir bu sayede.
Bona fide hero.
O ne demek bilmiyorum. Bilmem ne kahraman. Bona fide. Bu da Zussman'ın şeyi galiba. İki hafta sonra Texas. Vay, kahramanı karşılıyorlar.
Welcome home, Red.
Eve hoş geldin Red. Evine hoş geldin. Ay karnı burnunda lan.
From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand?
Şu andan itibaren seni gözümün önünden hiçbir yere ayırmam. Beni anladın mı Corporal?
Yes, ma'am.
Onbaşı. Ne oluyor lan? Ana kahraman niye döndür? Flashback'te mi devam edecek kalanı? Ne oluyor? Erdem ben bu oyuna aşık oldum demiş. Ya cowboy, Teksaslı.
You all right there, Red?
İyi misin sen Red?
We gonna talk or we gonna hunt?
Konuşacak mıyız yoksa avlanacak mıyız?
You should be proud.
Gurur duymalısın kendinle.
You ruled your fear, you held your own.
Korkunu aştın, kendi başına orada tutundun.
Nothing more you can ask.
Bir adamdan daha fazlası beklenemez.
It's the best feeling in the world, ain't it?
Dü- dünyadaki en iyi his değil mi?
Facing down hell and coming home a bona fide hero.
Cehennemi görüp bonafide ne demek lan? Kahraman olarak geri dönmek.
Red?
Red. Red, evet rüyaymış, tamam.
You're a bona fide hero.
Ne, bonafide ne demek çabuk Allah aşkına. Biri bana bonafidenin anlamını hemen bulsun.
To the end.
Sonuna kadar Zussman. Sonuna kadar dedi Daniels. İyi niyet, iyi niyetli kahraman.
I've been discharged. But worse than that, the Krauts captured Zussman.
Allah Allah, iyi niyet demekmiş. Neyse.
But I ain't giving up on him, even if I got a ticket home.
Discharge, ordudan hani discharge edildim. Ne denir? Atıldım değil mi? İ- ihraç. Evet evet, kim yazmış? Ba- Vebatin. İhraç edildim. Daha da kötüsü Almanlar Zussman'ı yakaladı. Ama ondan hani vazgeçecek değilim. Eve dönüş biletim bile olsa ondan vazgeçecek değilim. Yine memento yok. Bir gün bir memento bulursam onu paylaşacağım ayrı, onu da söyleyeyim. Kahramanca bir hareket yapmışız çok şükür ama Allah var. Güzel bölümdü. Son iki bölüm canavardı. Evet.